Sayın aziz misafirimiz TİKA Başkanı Serkan Bey, Sayın Türkmen Eli Vakfı Başkanı Sayın Turhan abimiz, saygıdeğer protokol, aziz bacılar, aziz kardeşler, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Çok teşekkür ederim. Soframıza katıldınız. Bu güzel Ramazan akşamında Kerkük'te bir araya geldik. Ne mutlu bizlere, sizinle birlikte iftarımızı açtık. Allah bütün orucumuzu, taatımızı kabul etsin. Bugün daha fazla biraz TİKA üzerine konuşalım. Çünkü TİKA'nın çok önemli rolü var. Ve Irak'ta da büyük projelere imza attı, sağ olsun. Özellikle de bilirsiniz, TİKA, AFAD olsun, Kızılay olsun, Türk Kızılay'ı her zaman Iraklıların yanındaydılar. Zor günlerimizde Türkmenlerin yanındaydılar, Türkmen elinin yanındaydılar. Hiçbir zaman yardımlarını bizden esirgemediler. Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Tabii bilirəm də yükləri çox ağırdır. Xatırlayıram, mən 2009'da Kosovo'ya getdim. Kosovo'da asiması Priştine'ye gittim. Baktım bir tamir var, bir camilerin birisinde tamir yapıldı, imar yapıldı, Muhammed Fatih Camisi Priştine'de. Girdim, sordum oradaki çalışanlardan. Dedim, elinize sağlık. İşte dediler bizim bu da bir TİKA'nın projesidir, burada uygulanır. Sağ olsunlar, her yerde bir iz bırakıplar. Allah razı olsun özlerinden. Ama bizim Irak'ta isteklerimiz TİKA'dan bitmeyecektir. Çünkü Irak'ta büyük sayıda Türk eseri var ve maalesef bunu üzülerek de deyirəm, o eserlere hiç kimse iyi bakmır ve bazını da belki de kaybedebiliriz. Ahmedi Camii örneğin Bağdat'ta 2017'den bugüne kadar durumu çok sıkıntılıdır. Gittik, ziyaret ettik özünü. Kaç defa resmi muhataplarda bulunduk ama maalesef bir Osmanlı camisi, belki bazı taraflar beklirler yıkılsın, yerine belki bir mol yaparlar, oraya bir araba parkı yaparlar. Telafer Kal'asını DAEŞ yerle bir etti. Maalesef indiye kadar yapılmasında hiçbir adım yoktur. Kerkük Kal'ası, siz de Kerkük'te yaşayırıq veya bizim kışlamız. Burada arkadaşlar, bu gerçeği herkes bilsin ki burada bir Türk topluluğu var, bir Türkmen milleti var ki üçüncü ana unsurdur. Çok zengin bir mirasa sahiptir. Bugün Fuzuli bizim diyarımızdandır arkadaşlar. Ama Fuzuli'nin indiye kadar mezarını yapabilmemişik veya bir heykelini kurabilmemişik bütün Irak'ta. Aynı zamanda bugün Necdet Kevser abimizle konuşurduk. Divan Lügat-ı Türk Kaşgari'nin ilk defa burada yazılıp ve Abbasi halifelerin birisine sunulup. O kadar zengin bir kültür sahibiyik. Ama maalesef hiçbir zaman bu kültürel faaliyetler için mən gördüğüm Bağdat'taki bütün müteahhit hükümetler, sadece bu hükümet değil, ayırdıkları bütçe çok kısıtlıdır. Bazen de iyi bütçe de ayrılanda bir faşil bir şirkete verirler, bir başarısız bir şirkete verirler, onu da başarmır. Yani mən her zaman düşünürəm, deyərəm, bugün hamdolsun kışlamız yanandan sonra Zamanında Kayseri Çarşısı, affedersiniz. Zamanında haberi yetiştirdik. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a uçaktaydı, Uruguay'a gedirdi. Uçaktan talimat verdi, dedi hemen işe başlanılsın. Eydi o zaman TİKA gelmeseydi, bunu yapmasaydı zannedersem indiye kadar o Kayseri Çarşısı hele o ankadın altında kalmıştı. Onun için buradan ricamız, bugün de bunu fırsat bilirik. TİKA Başkanı aramızdadır. Özü de hamdolsun geldi, bugün güzel faaliyetlere de katıldı. İnşallah bizim de avukatlığımızı yapacak üst düzey makamlarda ve inşallah bu dediğimiz projeler, daha çok projeler var. Özellikle de bugün Kerkük'te bir Osmanlı Köprüsü var Dakuk'ta. Aynı zamanda bir Selçuklu minaresi var. İnşallah bunları da peyderpeyder sağ olsun. Özü de bize söz verdi. İnşallah projeler başlayacak ve inşallah sonuna kadar devamı gelecek. Ben bütün hazirundan çok teşekkür ederim. Allah orucunuzu, taatınızı kabul etsin. Bizi kırmadığınız için, buraya geldiğiniz için tekrardan sağ olun, var olun.
Değerli Irak Türkmen Cephesi Başkanımız, kıymetli Turhan Başkanımız, değerli Irak Türkmen Cephesi'nin yöneticileri, kıymetli Hazirun, Türkmeneli'nin birçok yerinden bugün bizle bu iftar sofrasını paylaşan kıymetli Hazirun, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biz sizlere Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy Bey'in de hususi selamlarını getirdik. Onun da kendisinin sizlere çok selamı var. Bizler tabii bu mübarek ayda Kerkük'te sizlerle, Türkmen kardeşlerimizle bir araya gelmenin ve birlikte iftar yapmanın sevincini yaşıyoruz. Elhamdülillah, Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbim bu sofraların hanelerindeki insanların hayatlarını her daim bereketli kılsın. Çeşitli vesilelerle malumunuz dost ve kardeş ülkemiz Irak'ı ziyaret etmek bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Dün Bağdat'ta Kardeşlik Ocağı'nda Sayın Başkanımızla, Türkmen kardeşlerimizle, bugün de sizlerle burada bir araya gelmek bizim için büyük bir mutluluk kaynağı. Biz bu sofrayı bizler için tertip eden Sayın Irak Türkmen Cephesi Başkanımıza, kıymetli Hasan Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii Kerkük'ün, Türkmeneli'nin, Kerkük'te yaşayan kardeşlerimizin bizler için, TİKA için ayrı bir önemi var.
Kerkük'te Osmanlı subaylarının metfun olduğu mezarlıkta yazıda geçen "Bağrında yaptıkları toprak gurbet değildir, vatandır" sözü işte bizim için tam da Kerkük'ün anlamını ifade ediyor. Buraları anlatmaya, Kerkük'ü anlatmaya ne satırlar ne de ömür yeter. Havasını solumak, burada kısa da olsa bir zaman geçirmek, sizlerle bir arada olmak bizlere oldukça iyi geldi. Ülkemiz Irak'ta ve Irak'ın genelinde din, dil, ırk ayrım etmeksizin Irak halkının yanında. İnşallah önümüzdeki dönemde de bu manada yanında olmaya, projeler üretmeye devam edecek. Bizler de TİKA olarak hayata geçirdiğimiz proje ve faaliyetlerle daima Iraklı kardeşlerimizin yanında olduk ve bu manada sahada insan hayatına dokunan projeler gerçekleştirdik. Sayın Başkanımız bahsetti. 2018 yılında Kerkük'te çok değerli bir eser olan Kayseri Çarşısı'nı Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla çok da hızlı bir şekilde ayağa kaldırmanın mutluluğunu yaşadık. Yine geçtiğimiz senelerde Kerkük Kalesi içerisinde yer alan Danyal Peygamber'e ait makamın ve orada metfun olan Osmanlı şehitliğinin tadilatını yapmak da bizlere nasip oldu. Ayrıca Türkmen elinde Türkmen kardeşlerimiz için birçok projeyi de hayata geçirdik. Bugün Türkmen Kardeşlik Okulu'nda müzik sınıfında dostlarımızla, hocalarımızla, kardeşlerimizle bir aradaydık. İnşallah TİKA olarak bundan sonra da hem Irak Türkmen cephemizle, hem buradaki sivil toplum kuruluşlarımızla, hem yetkili makamlarla Türkmen kardeşlerimiz için projeler üretmeye devam edeceğiz. Hedefimiz her sene bu projelerin üstüne koymak, daha da fazla yere ulaşmak ve bu projeleri çeşitlendirip daha çok insanın hayatına dokunmaktır. Tabii Kerkük'te çok önemli ecdat yadigarı eserlerimiz var. Bunların farkındayız. Bunların envanterini tuttuk. Arkadaşlarımız çalıştı. Çeşitli vesilelerle buraya teknik heyetlerimizi, mühendislerimizi, mimarlarımızı, sanat tarihçilerimizi getiriyoruz. Bu eserlere dair bir envanter oluşturuyoruz. Bugün kalemizi ziyaret ettik. İnşallah orada ilk etapta Gökkümbet. Gökkümbet niçin önemli? Çünkü Kerkük'ün Türk kimliği için Silinmez bir imza burası. Allah'ın izniyle bu sene izinler çıktıktan sonra ihalemizi yapacağız ve bu eseri Irak'a, Kerkük'e ortak kültür mirasımız olarak kazandıracağız. Değerli başkanımızın ifade ettiği gibi kaleden kışlaya, Kerkük'ün neresinde gezerseniz bir eserimize rastlayacaksınız. Tabii bunları belli bir planlamayla inşallah önümüzdeki dönemlerde sizler de göreceksiniz. Peyderpey ama yıllar içerisinde o eserleri yalnız bırakmadan ayağa kaldıracağız. TİKA olarak gayretimiz bu coğrafyalarda sürekli üstüne koyarak projelerimizin gitmektir. İnşallah önümüzdeki dönemde de bunları Sayın Başkanımızın, buradaki Hazirun'un, STK'larımızın, kurumlarımızın işbirliğinde yapacağız. Ben burada bu sofranın etrafında bizlerle bir arada olan kıymetli Hazirun'a saygılarımı sunuyorum. Rabbim hanelerinizi bereketlendirsin. Rabbim Türkmen kardeşlerimizi her daim bayındır kılsın. Rabbim ülkemizi de bayındır kılsın inşallah. Son sözümü de geçtiğimiz günlerde menfur bir saldırıda hayatını kaybeden Hüseyin Alluş'a da rahmet diliyorum. Allah mekanını cennet eylesin. Sizlere de şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyor. Hepinizi kıymetli Hazirun saygıyla selamlıyorum.
Sayın Cephe Başkanımız, Sayın TİKA Başkanımız, sevgili misafirler, sevgili protokol, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Irak Türkleri tabii ki Osmanlı'dan sonra bu bölgede, bu coğrafyada yetim kalmıştı, mağdurdu, sahipsizdi. Ancak Türkiye Devleti'nin zaman zaman geçmişlerde, yani 2003'ten önceki dönemlerde el atmaya çalışsa da bile bu bölgelere, o imkansızlıklar içerisinde, o rejimler içerisinde fazla bir şey yapamamıştır buraya. Ancak 2003'ten sonra Türkiye Cumhuriyeti ciddi bir şekilde buralara el atmaya başlamıştır. Ancak biz istediğimiz seviyeye gelmiş midir? Hayır. Tabii ki ona da bir zaman lazım, ona da bir şey, maddi güç lazım. Bunlar zamanla olacaktır inşallah. Ve biz bunu görürüz. Türkiye Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti bu konuda kararlıdır. Bu bölgede güzel şeyler yapmaya, Irak Türklerine sahip çıkmaya kararlı olduğunu görürüz. Ve bundan dolayı da yani tahminimiz önümüzdeki yakın zaman içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin burada, bu bölgede bizim istediğimiz şekilde bir ağırlığı olacak bir şekilde gideceğini Tahmin edirik ve görürük ve inşallah çok yakın bir zamanda Türkiye devleti ister ekonomik ister güvenlik açısından Irak üzerinde ve bu coğrafyada ciddi bir gücü ve kuvveti olacak ve yetkisi olacak. Ondan sonra tahminim benim daha güzel şeyler yapılacak ve daha güzel şeylere sahip olacak. Bu devletin de önü açılacak bu bölgede. Kurumların önü açılacak. Başta TİKA, tabii ki TİKA bizim için gerçekten hem Türkmen eli için, hem Irak Türkleri için, hem Türk dünyası için çok ciddi bir çalışması olan bir kurumdur. Gerçekten gece gündüz çalışan ve bunu iyi bir şekilde tamamlayan bir kuruluşumuzdur. Allah razı olsun üzerinden. Allah güç kuvvet versin. Allah daha daha ileriye götürsün. Daha güzel şeyler yapmaya nasip etsin. Onun için yani ben ümitliyim. Türkiye devletinin bize sahip çıkacağından çok ümitliyim. Ancak bize de düşen bir şey var. Irak Türklerine düşen bir şey var. O da biz bir birlik beraberlik içinde olmamız lazımdı. Irak Türkmen cephesinin etrafında birleşmemiz lazımdı. O şekilde güçlü olabilir. O şekilde Türkiye bize ancak der ki bunlar eğer birlik beraberlik içindeler, her hilaflarına rağmen birlik beraberlik içindeler. Biz de onlara gereken desteği verer, ona layıklar diye. Onun için bizim de vazifemiz budur. Türkiye devleti de buna devam edecek inşallah. Biz de bunu güzel bir şekilde gerçekleştirirsek daha iyi bir yerde olduk. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Teşekkür ederim.